Nevzat abi bu akşam detoksun ücretini ayrı yapıyoruz. Akşam 11 gibi geliyorlar çünkü.
Akşam detoksu ne?
Karı çağırdılar.
Ne diyorsunuz oğlum? Manyak mısınız siz ya?
Ya İbrahim abi bir şey yok. Vallahi bir şey yok ya.
Lan spa diye getiriyorsunuz. Manyak manyak işler yapıyorsunuz be.
Keyfimizi kaçırmayalım be İbrahim abi.
Ya tamam İbo, sen de git solaryuma gir.
Solaryum arızalı yalnız.
Saçı ektirmeyecektin abi.
Saçma sapan konuşmayın lan. Şunu haftaya yapamadınız.
He, onu da bana. Demek ki yapabilsen yapacaksın yani.
Beni karıştırmayın oğlum. Ben yatıyorum. Zaten karıya yalan söylemişiz. Beni niye tufuya getiriyorsunuz lan? Spa diyorsunuz, detoks diyorsunuz. Ondan sen zaten balığa gidiyorum diyorsun değil mi? Spa desene. Hanıma sen spa diyebilirdin.
Sen de bayi toplantısına gidiyorum dedin. Niye spa demedin? Spa desen tabii masajlı bilmem neydi, yenge kıllanacak tabii. Allah Allah. Sen var mısın Aytaç?
Bende sorun yok abi.
Aytaç abi fobi falan yok değil mi?
Lan o işin fobisi mi olur? <laughs> Öyle olsa bile üstüne gitmesi lazım.
Oh.
Ya bak, şurada 2 gün bir şey yaşayacağız be. Yaptığımız her şeyi el aleme reklam etmeye gerek var mı? Kapalı devre bir şey yaşanacak İbom. Oldu bitti gitti. Vur.
Ne vuracağım lan? Siktirin gidin. Şunu haftaya yapamadınız.
Niye kızıyor bu ya?
Saça abi, saça taktı.
Neyse beyler, hadi hayırlı detokslar.